C H P Konak İlçe Başkanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dokunulmazlıkların kaldırılması ile ilgili oylama süreci devam ettiği sırada İzmir Konak Meydanı'nda ilginç ve esprili bir eylem yaptı. Esprili bir yöntem izlenen eylemde dört C H P'li genç, ünlü çizgi roman ve çizgi film karakteri Red Kit'teki kanun kaçağı Dalton kardeşlerin kılığına girdi. Hapishane kıyafetlerinin üzerindeki mahkum numaraları olarak da on yedi yirmi beş Aralık soruşturmalarına gönderme yapılarak sayılar kullanıldı. Ayaklarındaki prangalarla Konak Meydanı'ndaki çınar ağacının altına gelen Dalton kardeşlerin yanında C H P'liler pankart açtı. Dalton kardeşler, Joe, William, Jake ve Averell üzerlerinde hapishane tek tip kıyafetleri ve ayaklarındaki prangalarla basın açıklamasında yer alan C H P'li gençlerin yanında konuşan C H P Konak İlçe Başkanı Mehmet Şakir Başak, dokunulmazlıklarla ilgili sürece değindi. Daltonlar açıklamaların ardından Konak Meydanı'ndan ayrılırken C H P Konak İlçe Başkanı Şakir Başak, Daltonlar esprisiyle bu konuya dikkat çekmek istediklerini söyledi.
Açıdan gerçekten tarihi bir dönem geçiriyor Türkiye. Bu açıdan bunları söylemek gereksinimi duyuyorum. Böyle de bir espri yaptık. Göndereceğiz. Yolculuk Ankara'ya. Ankara'ya.